Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, az önce de başlarken söylemiştik, erkeklerden çok kemal eden kişiler vardır. Ama kadınlardan ise dört tane kadın. Birincisi Asiye binti Müzahim. Müzahim'in kızı Asiye annemiz. Diğeri ve Meryem binti İmran. İmran'ın kızı Meryem validemiz. İmran, Meryem aleyhisselam, Meryem validemizin neyi oluyor? Babası. İmran Türkçe'de biraz böyle sanki kadın ismi gibi görülüyor da hayır. O değil, İmran erkek ismidir. Ali İmran demek İmran'ın ailesi. Peki Meryem validemizin annesi ismi neydi? Bilen var mı? Neydi? Meryem validemizin babasının ismi İmran. Annesinin ismi Hanne.
Anne.
Ha, Hanne'dir. Hanne validemiz. Ve diğer kadın, kamil olan kadınlardan kimdir o sizce? Hatice, onu söyledik. Meryem validemiz. Birincisi Asiye annemiz. Yine Meryem validemiz. Üçüncüsü Hatice binti Hüveylid. Hüveylid'in kızı Hatice annemiz. Hatice annemizin yeri bambaşkadır. Ve diğeri ise Fatıma binti Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Fatıma annemiz. Peki Ayşe annemizin durumu? Efendim ki Fafaldu Ayşe alen nisa. Ayşe tabi Aleyhisselam radıyallahu anh'ın üstünlüğü de kadınlara kefal feridi aleyhissalatü am. Serit diye bir yemek var. Serit. Onun Türkçe'de trit diyorlar. Trit yemeği. Etli bir yemek. O etli yemeğin diğer yemekle olan üstünlüğü gibidir. Yani Araplar o yemeği için, gerçi herkes de bu şekilde. Etli yemek her zaman daha bir yeri farklı. Kebap diyorsun ya mesela. Bir kebap olsun, bilmem ne olsun falan.
Aynen.
Onun yeri farklıdır. İşte o Ayşe radıyallahu anh annemizin üstünlüğü ise diğer kadının üstünlüğü seri, teridin, seridin diğer üstünlüğü yemekte üstünlüğü gibidir. Yani çok kıymetlidir. Çünkü onda tabii ki çok biliyorsunuz ki Ayşe annemiz çok zeki, akıllıydı. Hatta dinin üç ikisini bu Hümeyre'den almış. Hümeyre onun lakabıdır. Kırmızıcık manasındadır. Efendimiz çok hadis-i şerif rivayet etmiştir. Ee, ve çok bizlere hükümleri beyan etmiştir Allah'ın izniyle. Ama bununla beraber işte bu dört tane kadın, bunlar tüm kainattaki bulunan kadınların üstünü üstü kadınlardır. Asiye annemiz, Meryem annemiz, validemiz, e, Hatice annemiz, diğeri ise Fatıma ve Ayşe annemiz. Bunlar diğer tüm kadının üzerine üstünlüğü olan nadide insanlar arasındadır. Efendimiz bunlara da hususi olarak üstünlüğü vermişlerdir.